Fakat şöyle bir sorun var. Daha önce evet İstanbul'da ikinci bir İmamoğlu döneminin yaşanmasını istemiyoruz dedik. Bu cümleyi düşünerek ifade ettik. Bugün de aynı cümleyi bir kere daha ifade edebilirim sorunuz üzerine. İstanbul'da ikinci bir İmamoğlu döneminin yaşanmasını istemiyoruz. Ama tabii İstanbul'da ikinci bir İmamoğlu döneminin yaşanmasını sadece bizim istemememiz yetmez. Bütün muhataplarımızın da aynı isteksizlik içinde olması icap eder. İmamoğlu dönemi İstanbul'da yüksek faizle büyük borçlanmaların yaşandığı bir dönem oldu. Altyapıların ihmal edildiği bir dönem oldu. Karla mücadelenin bile aksatıldığı bir dönem oldu. Ve İmamoğlu dönemi İstanbul'da tarihe, kültüre, manevi değerlere yerel yönetim katkılarının esirgendiği bir dönem oldu. Diyarbakır'daki hutbe meselesine gelince, değerli arkadaşlar, hutbe okutmak bir egemenlik alametidir. Bağımsız devletler özgürlüğün ve egemenliğin alameti olarak hutbe okuturlar. Hutbe, cuma namazında camide toplanan Müslümanların müşterek gündemidir. Dolayısıyla bir ülkenin bütün köylerine, mezralarına kadar cuma namazı kılınan her yerde aynı hutbenin okunması icap eder. Ankara'dan, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan gönderilen bir hutbeyi atlayarak okumak hiçbir imamın hakkı da değildir, haddi de değildir. Hele ki terörle mücadeleyi rutinleştirmiş, bizim gibi terör örgütlerinin hedefi haline gelmiş bir ülkede Cuma namazı hutbesinde atlanan kısmın şehitlerimize rahmet dilenen bir paragraf olmasının kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Şehitlerimize rahmet dilemekten aciz bir imamın arkasında hiçbirimiz cuma namazına da vakit namazına da durmayız. AK Parti heyetleri görüşmelere geldiler. Bu görüşmeler heyetler arasında icra edildi. Ve sonrasında da heyetler arası görüşmeler kesildi. Bugün yeniden bir görüşme olabilir AK Parti ile Yeniden Refah Partisi arasında. Ama gelen AK Parti heyeti bu dakikadan sonra ne teklif edecek bunu bilmiyoruz. Çünkü AK Parti büyükşehir, iller, ilçeler bütün adaylarını ilan etti. AK Parti bütün adaylarını ilan ettikten sonra bize bir işbirliği teklifini hangi temelde, hangi esaslar üzerinde önerebilir? Doğrusu Çok öyle bir argüman, enstrüman ellerinde kalmadı. Daha dün Antalya'da 75 yaşında bir avukat mesleğini icra edemez hale getirildi. Sokak köpekleri tarafından kovalanan bir meslektaşımız bir çukura düştü ve iş göremez hale geldi. Saldırıya uğrayan çocuklar, saldırıya uğrayan kadınlar, saldırıya uğrayan yaşlılar, sokak köpeklerinin varlığı nedeniyle sokağa çıkamayan insanlar. 14 Mayıs'ta milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin birinci turunda beka meselesi vardı. 28 Mayıs'ta beka meselesi vardı. Ama 31 Mart'ta artık beka meselesi yok, geçim meselesi var. Hayat darlığı var. Yüksek enflasyondan duyulan rahatsızlık var. Bizim siyasetimiz doğruya doğru, yanlışa yanlış siyasetidir. Bağımsızlığıyla alameti farikası Merkez Bankası'nın bağımsız para politikalarını oluşturan bir kurum olması, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı uluslararası finans çevreleri tarafından çok önemseniyor. Bu anlamda Merkez Bankası'nın yıpratılması Türkiye ekonomisine duyulan güvenin aşılması anlamına gelecek. Türkiye büyük bedeller ödedi ekonomiyi düzlüğe çıkarabilmek için. Önce faiz indirme politikalarını uyguladılar, başaramadılar. Şimdi faiz artırma politikalarını uyguluyorlar ve faizler arttıkça enflasyon da artmaya devam ediyor. Merkez Bankası Başkanı ve yönetiminin imajının, algısının, oraya duyulan güvenin göz göre göre yitirilmesine razı değiliz. Ne yapacaklarsa yapsınlar. Biz Hafize Gaye Erkan'ı tanımayız. Merkez Bankası Başkanı olduktan sonra hanımefendiyi tanıdık. Dolayısıyla atamasını yapanların Merkez Bankası Başkanı'na da sahip çıkmaları lazımdır. İddiaların üzerine gitmeleri lazımdır. İddialar doğruysa vahimdir, gereği yapılmalı. Değilse sahip çıkılmaması vahimdir. Bunun da gereği yapılmalı. Fakat şöyle bir sorun var. Bu daha önce evet İstanbul'da ikinci bir İmamoğlu döneminin yaşanmasını istemiyoruz dedik. Bu cümleyi düşünerek ifade ettik. Bugün de aynı cümleyi bir kere daha ifade edebilirim sorunuz üzerine. İstanbul'da ikinci bir İmamoğlu döneminin yaşanmasını istemiyoruz. Ama tabii İstanbul'da ikinci bir İmamoğlu döneminin yaşanmasını sadece bizim istemememiz yetmez. Bütün muhataplarımızın da aynı isteksizlik içinde olması icap eder. İmamoğlu dönemi İstanbul'da yüksek faizle büyük borçlanmaların yaşandığı bir dönem oldu. Altyapıların ihmal edildiği bir dönem oldu. Karla mücadelenin bile aksatıldığı bir dönem oldu. Ve İmamoğlu dönemi İstanbul'da Tarihe, kültüre, manevi değerlere yerel yönetim katkılarının esirgendiği bir dönem oldu. Diyarbakır'daki hutbe meselesine gelince, değerli arkadaşlar, hutbe okutmak bir egemenlik alametidir. Bağımsız devletler özgürlüğün ve egemenliğin alameti olarak hutbe okuturlar. Hutbe, cuma namazında camide toplanan Müslümanların müşterek gündemidir. Dolayısıyla bir ülkenin bütün köylerine, mezralarına kadar cuma namazı kılınan her yerde aynı hutbenin okunması icap eder. Ankara'dan, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan gönderilen bir hutbeyi atlayarak okumak hiçbir imamın hakkı da değildir, haddi de değildir. Hele ki terörle mücadeleyi rutinleştirmiş, bizim gibi terör örgütlerinin hedefi haline gelmiş bir ülkede cuma namazı hutbesinde atlanan kısmın şehitlerimize rahmet dilenen bir paragraf olmasının kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Şehitlerimize rahmet dilemekten aciz bir imamın arkasında hiçbirimiz cuma namazına da vakit namazına da durmayız. AK Parti heyetleri görüşmelere geldiler. Bu görüşmeler heyetler arasında icra edildi. Ve sonrasında da heyetler arası görüşmeler kesildi. Bugün yeniden bir görüşme olabilir AK Parti ile Yeniden Refah Partisi arasında. Ama gelen AK Parti heyeti bu dakikadan sonra ne teklif edecek bunu bilmiyoruz. Çünkü AK Parti büyükşehir, iller, ilçeler bütün adaylarını ilan etti. AK Parti bütün adaylarını ilan ettikten sonra bize bir işbirliği teklifini hangi temelde, hangi esaslar üzerinde önerebilir? Doğrusu çok öyle bir argüman, enstrüman ellerinde kalmadı. Daha dün Antalya'da 75 yaşında bir avukat mesleğini icra edemez hale getirildi. Sokak köpekleri tarafından kovalanan bir meslektaşımız bir çukura düştü ve iş göremez hale geldi. Saldırıya uğrayan çocuklar, saldırıya uğrayan kadınlar, saldırıya uğrayan yaşlılar, sokak köpeklerinin varlığı nedeniyle sokağa çıkamayan insanlar. 14 Mayıs'ta milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçiminin birinci turunda beka meselesi vardı. 28 Mayıs'ta beka meselesi vardı. Ama 31 Mart'ta artık beka meselesi yok, geçim meselesi var.
Hayat darlığı var. Yüksek enflasyondan duyulan rahatsızlık var. Bizim siyasetimiz doğruya doğru, yanlışa yanlış siyasetidir. Bağımsızlığıyla alameti farikası Merkez Bankası'nın bağımsız para politikalarını oluşturan bir kurum olması, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı uluslararası finans çevreleri tarafından çok önemseniyor. Bu alanda Merkez Bankası'nın yıpratılması Türkiye ekonomisine duyulan güvenin aşılması anlamına gelecek. Türkiye büyük bedeller ödedi ekonomiyi düzlüğe çıkarabilmek için. Önce faiz indirme politikalarını uyguladılar, başaramadılar. Şimdi faiz artırma politikalarını uyguluyorlar ve faizler arttıkça enflasyon da artmaya devam ediyor. Merkez Bankası Başkanı ve yönetiminin imajının, algısının, oraya duyulan güvenin göz göre göre yitirilmesine razı değiliz. Ne yapacaklarsa yapsınlar. Biz Hafize Gaye Erkan'ı tanımayız. Merkez Bankası Başkanı olduktan sonra hanımefendiyi tanıdık. Dolayısıyla atamasını yapanların Merkez Bankası Başkanı'na da sahip çıkmaları lazımdır. İddiaların üzerine gitmeleri lazımdır. İddialar doğruysa vahimdir, gereği yapılmalı. Değilse sahip çıkılmaması vahimdir. Bunun da gereği yapılmalı.